Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün minibüs oyununa karşınızdayım arkadaşlar. Güzel bir minibüs oyunu buldum. Sizlere hemen onu yine göstermek istedim. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomuzu izlemeden önce bir like yaparsanız arkadaşlar sevinirim. Çünkü emek veriyoruz sizler için, yeni yeni oyunlar bulmaya çalışıyoruz. Lütfen like'ları esirgemeyin. Şimdi oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Oyunumuzda gördüğünüz gibi altı yedi tane renk var. Arabayı yedi renge boyayabiliyorsunuz. Biz ne yapalım? Kırmızı yapalım. Close diyelim. Başka ne yapabiliyormuşuz? Plakayı değiştirebiliyormuşuz. Hemen plakamızı da yazalım. Tamam diyelim. E, grafiklerde yüksek ayarlar yapalım. Save diyelim. Kapıyı açıp kapatabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Start diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Evet, şimdi oyunumuza başladık arkadaşlar. Bizi Mercedes karşılıyor. Kırmızı bir Mercedes'imiz var. Şimdi kamera açılarına bakalım. Evet, iç kamerası da var. İç kamerasında hatta iki tane koymuşlar. Çok iyi olmuş. Ee, kornalarımızı çalalım. bir, iki, üç. Alıştığımız kornalar koyulmuş. Ee, kapıyı açıp kapatabiliyor muyuz bakalım. Buradan da. Evet, buradan da açıp kapanıyor. Çok iyi. Şimdi yavaştan sürmeye başlayalım. Ee, haritayı yaklaştırabiliyoruz arkadaşlar. Zoom yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi ileriden müşterileri almaya gideceğiz. Neredeymiş bu? Şurada anlaşılan. Aynen, müşterilerimiz burada bir yerde olacak arkadaşlar. Müşterileri aldığımızda gitmesi gereken yer nereyse oraya götüreceğiz. Büyük ihtimal buradan mı durmamı istiyor benim? Neredeymiş bu? Ha, burada değil, dışarıda o zaman. Dışarı çıkacağız gençler. Duramadık. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Kornamıza basalım. Otobüsler bizim geldiğimizi görsün yani. Allah Allah Allah. Kamera açısı değişince kötü oldu. Ha, şurası mı ya? Yok, burası değildir. Buraya mı gireceğiz acaba? Otogar mı burası ki, anlam veremedim. He, şuraya giriyoruz. Burada bir hata var anlaşılan arkadaşlar. Renk değişmiş. Kapımız açık zaten. Yok, açık değilmiş. Hemen kapımızı açalım. Gelin bakalım gençler. Hadi. Evet. Yolcuları aldık arkadaşlar. Şimdi bu yolcuları nereye götüreceğiz?
Yine harita aynı yer. Ha, aynı yer değilmiş, dur. O zaman geriye gideceğiz. Evet. Geriye doğru gidelim. Hemen arabamızı geriye atalım vitesi. Ee, kapılarımızı kapatalım, açık kalmasın. Hazır müşteriler düşer falan da ondan sonra kafası gözü yaralı bizden bilirler. Hadi bakalım şu otobüsle burun buruna çarpışacak mıyız? Aa, çarpıştık lan. <laughs> Şaka yapmıştım ama çarpıştık. İyi ya, Allah'tan araba hasar almıyormuş. Minibüs oyunu severler için güzel bir oyun. Ben beğendim arkadaşlar. Sizlerin de beğeneceğine inanıyorum. Bence indirip oynayın derim. İleride bir köprü mü var? Ha, alt geçit var. Şuradan haritayı yaklaştıralım. Kornamıza basalım da süs diye konmamış olsunlar. Bu korna çok güzelmiş ama, değil mi? Şimdi buradan sola döneceğiz. Bir köprü varmış burada. He, köprüden sola dönemiyorsak arkadaşlar ne yapacağız? Sağ tarafa doğru gideceğiz o zaman. Aynen, köprünün altından tekrar döneceğiz. Şimdi buradan sağ yapacağız. Müşterileri aldı tabi. Keyfi yerinde bizim şoförün. Buradan ha, sağ tarafa gideceğiz. Köprünün altından geçeceğiz. Bu şekil yolu uzatmadık umarım ya. Sanki yol biraz uzadı gibi. Dolmuş keşke biraz daha büyük olsaymış ya. Dolmuş küçük kalıyor. Yani zoom da yapamıyoruz ya, ondan dolayı. Biraz küçük kalıyor. Yalnız bayağı bir alt geçit yapmışlar oyunda. Baksanıza. Üstüne baktığınızda yeşillik bir alan. Köprüler, otobanlar, yollar, tüneller derken bayağı bir geniş tutulmuş. Burada minibüsün sesi nasıl çıkacak? Oo. Yankı yaparım dedim de yankı da yapmadı.
İnşallah şu sol tarafta falan değildir ya. Bu yol gidiyordur. Bu yol gitmiyorsa vay halimize. O kadar yol geldik. Aman Allah'ım. Bu niye böyle oldu? Yani resmen otobüs durağındakileri dışlamışlar. Kıyamam ya şunlara bak. Evet. Görevi başarıyla bitirdik arkadaşlar. İkinci göreve başlıyoruz. İkinci göreve başladık. Haritaya bakalım. Nereye gitmemiz gerekiyor? Oo. Şehir merkezine gideceğiz. Şehir merkezine en yakın nereden gideriz? Yine yoldan gideriz. Başka bir yerden gidemeyiz. Yani şuradan kestirmeden gidemiyoruz ki. Kestirmeden gidelim. Bu hiç iyi olmadı ya. Beğendiniz mi arkadaşlar oyunu? Beğendiyseniz like atarsanız sevinirim. Ya oyunu beğendim aslında ben. Bana sorarsanız beğendim ama şu, e, şeyi kötü. Boş boş çok uzun yol gidiyoruz. Şu an ben müşterileri almış olsam ve bu kadar yoldan gitsem sıkıntı yok. Ama boştayken bu kadar uzun yolu gitmek çok mantıklı gelmiyor. O kadar yolu gidiyorsun gidiyorsun. Müşteri yok. Aha, kapıyı açık geziyormuşsun, tamam. Allah'tan müşteri yoktu. Müşteri olsaydı düşerdi ya. Vatandaş düşerdi oradan. Geldik mi? Oo, daha gelmedik. Daha bayağı bir yolumuz var. Şehir merkezine gidiyoruz ya. Biraz uzadı. Mübarek adamlar da yalnız şaka maka bayağı bir geniş bir harita yapmışlar. Demek ki oyuna bayağı bir güncelleme de gelecektir. Eğer minibüs oyunu seviyorsanız bence indirin arkadaşlar. Oyun mobilinizde bulunsun. Ne olur ne olmaz. Yollar boş yalnız. Hiç gelen giden yok. İlk başladığımızda sanki bir tane otobüs falan denk geldi. Bir iki tane. Ondan başka da bir şey yoktu. Hiç neyse karşıdan birileri gelse insan sıkılmaz. Böyle olursa yol uzuyor, insan ister istemez sıkılıyor. Ne oldu la? Ee, ben niye burada vurdum?
Allah Allah, vurduk, resmen vurduk. Bir de buradan gidelim. Yok, burada bir şey yok. Ee, orada bir şey kalmış gençler. Yapımcı duy sesimizi. Yolda görünmeyen bir şey unutmuşsunuz. Allah bilir, direk mi var? Duvar mı var? Bir şey unutulmuş orada. Evet, şehir merkezine geldik. Otobüsler görünmeye başladı. Şimdi buradan buraya mı gireceğiz? Ha, yok. Durak burada. Yolcularımızı alalım, alalım bakalım. Umarım o kadar yolu tekrar gitmeyiz. Gelin bakalım gençler. Kapıyı açtım. Gel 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 gel. Evet, kapıyı da kapatalım. İyi, çok uzak bir yere gitmiyoruz. Hemen yakındayız. Sizi oradan oraya taşımak için var ya, dünya kadar yol geldim. Onun için sizden çift ücret alacağım. Hadi bakalım. beş veren on versin, on veren yirmi versin. Yapacak bir şey yok gençler. O kadar yere geldim. Oyun son anlarda donmaya başladı gençler yalnız. Yani telefondan kaynaklı olduğunu sanmıyorum. Çünkü telefon ısınmadı da daha. Neredeymiş durak? Burada bir yerde durak olacak. Hemen bakalım durağımız nerede? Evet, durağımız burada gençler. Yolcularımızı bırakalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Evet, böylece görevi bitirmiş olduk arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların seri halde gelmesi için yapmanız gerekenler arkadaşlar, like atıp yorum yapmanız ve oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa yorumlarda bunu belirtmenizi istiyorum arkadaşlar. Bizler sizler için mümkün olunca o oyunları oynayıp paylaşacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Selametle.